Değerli izleyenler, şimdi Kazakistan'a bağlanacağız. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev bugün Özbekistan'a resmi bir ziyaret yapacak. Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'le bir araya gelecek. Nurgali Cusipbay bekliyor bizi. Hemen sözü kendisine bırakacağız. Nurgali, gündemi senden dinleyelim.
Serpil Hanım, teşekkür ederiz. Sizin de aktardığınız gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Özbek mevkidaşı Mirziyoyev'in davetine icabetle 14-15 Kasım günleri Taşkent'te resmi ziyaret yapacak. Gündeme ilişkin Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda ziyaret kapsamında liderlerin baş başa görüşme yapacağı ve liderlerin başkanlığında Kazakistan-Özbekistan Yüksek Devletler Arası Konseyi'nin ikinci toplantısı gerçekleştireceği, ayrıca 16 Kasım'da da Tokayev'in Orta Asya ve Azerbaycan Devlet Başkanlarının 7. istişare toplantısına katılacağını bildirdi Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda. Ve bizim gündeme ilişkin edindiğimiz bilgilere göre Tokayev günün ikinci yarısında, yani bugünün ikinci yarısında Taşkent'e varacak ve yarın 15 Kasım'da Tokayev ve Mirziyoyev önce dar kapsamda ve ardından da genişletilmiş formatta görüşmeler gerçekleştirecek. Görüşmelerde ticari ve ekonomik işbirliği, sanayi alanlarda ortak projeler, ulaşım ve lojistik altyapıların geliştirilmesi, enerji ve su alanlarındaki işbirliği ve kültürel ve insani konular ele alınacak ve bu önemli görüşme ve temaslarda liderler işbirliğine ilişkin öncelikleri ve önemli alanlara, stratejik alanları bildirilecek. Peki Tokayev'in bu ziyareti ve iki liderin görüşmesi neler kazandıracak? Bu yöndeki kamuoyunun ve uzmanların beklentileri nelerdir? İşte bu sorunun yanıtı aktaralım. 2022'de kurulan müttefiklik işbirliğinin daha da güçlendirmesine yönelik adımların yapılması ve bu bağlamda Uluslararası Orta Asya Sanayi Kooperasyon Tesisine ve diğer birçok projelere start verilmesi bekleniyor. Ve gündeme ilişkin bugünkü yayınımızda rakamları da aktaralım. Uzmanlara göre müttefiklik işbirliği liderlerin, yani Tokayev ve Mirziyoyev'in kararlı vizyon sayesinde daha da güçleniyor. Liderler sadece bu yıl içinde örneğin 14 kez yüz yüze ve 5 kez de telefonda görüştüler ve ortak ticaret, Kazakistan ve Özbekistan arasındaki ortak ticaret son yıllarda 2,5 kat arttı ve önümüzdeki süreçte ilerleyen yıllarda ortak ticaretin 10 milyar dolar seviyesine çıkarılması hedefleniyor.
Ve Özbekistan, Çin ve Rusya'dan sonra Kazakistan'ın en önemli ortaklarından biri. Kazakistan, Özbekistan için güçlü ekonomisiyle, Avrasya Ekonomik Birliği pazarına erişim olanaklarıyla, gelişmiş finansal kurumlarıyla, güçlü transit olanakları ve kritik ham madde ve enerji kaynaklarıyla cazip bir ülke. Özbekistan ise Kazakistan için Orta Asya'nın en büyük pazarı, hızla büyüyen nüfusu, sanayisi, madencilik ve nükleer enerji sektörüyle dikkat çekiyor Özbekistan, Kazakistan için. Ve tabii ki aynı zamanda bunların dışında ya da bunlarla birlikte tarihi, kültürel ve mental ortak ve aynı köklerden güç alıyor Kazakistan ve Özbekistan arasındaki işbirliği ve müttefiklik. Ayrıca açıklamaya göre Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda'nın açıklamasına göre 16 Kasım'da Tokayev Orta Asya ve Azerbaycan Devlet Başkanlarının 7. İstişare toplantısına katılacak. Azerbaycan Orta Koridor'daki rolü ve Hazar'daki jeopolitik konumu dolayısıyla bölgenin doğal bir halkası olarak görüldüğünü de belirtmemiz gerekiyor. Ve yine bu toplantıya gündeme ilişkin aldığımız, edindiğimiz bilgilere göre Taşkent'teki zirvede şu alanlarda yeni anlaşmalara varılması bekleniyor. Ulaştırma ve lojistik rotalarında, yani Orta Koridor, Kuzey-Güney hattı, Güney Kafkasya ve Karadeniz'e çıkışa yönelik projelerde ve su ve enerji alanlarında yeni anlaşmaların yapılması bekleniyor. Ve zirve formatının kurumlaştırılması, Ulusal Koordinatörler Konseyi'nin güçlendirilmesi ve orta vadeli bir dizi kavramsal belgenin kabulü bekleniyor. Ve bu noktadan yayınımıza diğer bir Astana'nın önemli gündemiyle devam edelim. Daha doğrusu Kazakistan ve Türkmenistan arasındaki işbirliğinin ayrıntılarını aktaralım. Zira önemli anlaşmalar, açıklamalar yapıldı başkent Astana'dan. Kazakistan ve Türkmenistan güvenlik ve ticari işbirliklerini güçlendiriyor. Bu bağlamda Kazakistan Parlamentosu suçlarla mücadelede işbirliğine dair anlaşmayı onayladı ve söz konusu anlaşma kapsamında organize suçlar, terörizm, yolsuzluk ve ekonomik suçlar, siber suçlarla mücadelede işbirliklerini güçlendiriyor Kazakistan ve Türkmenistan. Ve diğer bir önemli gelişme ise Kazakistan ve Türkmenistan karşılıklı ticaret merkezlerini kuruyor. Astana her iki ülkede karşılıklı ticaret merkezleri kurulmasına ilişkin taslak anlaşmayı kamuoyunun görüşüne sundu ve bu taslak anlaşma onaylanarak yürürlüğe girdiği takdirde bölgenin iki önemli ülkesi, iki kardeş devlet arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilerin daha da yüksek seviyeye çıkması bekleniyor, yorumlanıyor. Evet, bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasına son gelişmeleri aktardık diyelim ve sözü yine size bırakalım efendim.
Nurgali Cusipbay aktardı Astana'dan değerli izleyenler. Kazakistan, komşu Türk Cumhuriyetleri ile Türkmenistan ve Özbekistan'la ilişkilerini geliştirmeye devam ediyor.